Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle Altınköy'deyiz. Öncelikle giriş ücretinden bahsedeceğim. Öğrenci 3 TL, onun dışında tam biletler 9 TL. Şimdi burada buraya kahvaltı yapmaya geldik. Etraf güzel.
Başla.
Evet arkadaşlar, şimdi kahvaltı yapacağız. Burada döner <laughs> ne biçim konak ya?
Tamam. Bu taraf.
<laughs> Evet, baştan başla o zaman. <laughs> Evet arkadaşlar, Katırcılar Konağı'ndayız. Yemeğimizi yedik. Çok güzel bir yerdi. Gelmenizi tavsiye ediyorum. Bay bay.
Bir daha da bay bay de.
Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Görüşürüz. Evet arkadaşlar, konağa girdik. Şimdi kahvaltı yapacağız. Gerçekten çok güzel bir yer. Gelmenizi tavsiye ediyorum. Etraf böyle. Kahvaltıyı göstereyim.
Oğlum.
Evet Çınar'cığım. Ne diyorsun Altınköy'le alakalı? Evet.